Burası Dişa'nın odası belli ki. Bu tesadüf olamaz Sangram. Dosdoğru Dişa'nın odasına girdim. Bu kadın benim kısmetim. Odadaki kokusunu alabiliyorum. Burası da süslendiği masa olmalı. Dişa tatlım. Şu anda bu ruju sürmüş olmalı. Dişam bütün gece bu yatakta huzur içinde uyuyor. Vay canına. Bu elbiseyi giydiği zaman çok güzel görünecektir. Dişa bu elbiseyi giyip kollarıma geldiğinde harika hissedeceğim.
Evet evet iki dakikaya oradayım. Anahtarlarımı unutmuşum da. Sen ne yapıyorsun burada?
Şimdi başın dertte Sangram.
Sana bir şey sordum. Ne yapıyorsun? Cevap ver. Odamda ne yapıyorsun?
Aa, elbiseye sos döktüm.
Sos mu? Dişa'nın parti elbisesi bu.
Başka bahane uydurursam başım derde girer. Özür dilerim, benim hatam, affedersiniz.
Dişa'nın pahalı elbisesini mahvetmişsin. Üstüne sos dökmüşsün.
Bu ahmak burada ne yapıyor?
Senin bu odada ne işin vardı ki?
Rama, ne yapıyorsun burada?
Sos döktüm.
Seni ahmak, gel buraya.
Bu elbise senin yıllık maaşından daha pahalı. Anladın mı beni? Daha ilk günden hata yaptın.
Ne biçim bir aşçı buldun sen böyle?
Çok üzgünüm Bay Purab. Bu ahmak büyük sorun yarattı. Ben bu elbiseyi kuru temizlemeye vereyim hemen. Ayrıca temizlik ücretini de maaşından kesilmesini sağlayacağım. Bu aklını başına getirir. Odaya girmeden önce kapıyı çal. Anladın mı? İlk günden hata yapıyorsun. Çık buradan. Üzgünüm efendim.
Müşteri telefon ediyor işte. Ee, efendim Bayan Vadva. Evet, evet yoldayız. Evet, evet Abhi de yanımda. Yakında orada olacağız. Evet, görüşürüz. Tamam. Ah, anahtarlarım nerede benim?
Dişa'nın odasında ne yapıyordun? Söyle, ne yapıyordun söyle.
Dişa benim, odasındakiler de öyle. Neden giremeyecekmişim?
Seni buraya Dişa'yı sevdiğin için getirdim, anlıyor musun? Ama o odasına girebileceğini göstermez. Sana kucak açmasını...
Sözlerine dikkat et. Böyle konuşamazsın.
Sen sözlerine dikkat et. Ahmağın tekisin sen.
Seni...
Yeter! Seni planıma dahil ederek büyük hata yapmışım belli ki. Dişa konusunda ne kadar ciddi olduğunu bilemem. Ama ben kocamın intikamını alacağım ve planımı bozmana izin veremem. Anladın mı? Git buradan şimdi, git!
Bu iyi olmadı. Bana çok kızdın. O seni Dişa'ya yaklaştırdı Sangram Singh. Onu kızdırmaman gerek.
Fazla düşünme. Git buradan hemen.
Hata yaptım işte. Lütfen kızma. Bir daha yapmam. Bundan sonra söylediklerini yapacağım.
Yeter! Hemen çıkıp git buradan.
Sakin ol biraz bayan. Bak, sana yalvarıyorum. Önce abiyi öldürmene yardım edeceğim. Sonra Dişa ile ilgileneceğim. Lütfen affet. Bak, ben babama bile yalvarmadım. Ama sana yalvarıyorum. Lütfen affet. Şimdilik Dişa'yı unutuyorum. Sana yardım edeceğim. O sonra, tamam mı? Lütfen.
Peki. Bu son şansın. Ama bir daha hata yaparsan bir şans daha vermem sana. Seni Dişa'ya yakınlaştırdığım gibi uzaklaştırabilirim. Unutma bunu. Seni bir saniyede bu evden kovarım, tamam mı? Seni getirdiğim gibi geri de gönderebilirim. Başka hata istemiyorum. Aa!
Burada kal.
Abla? Abla! Abla! Ne oldu?
Pragya, ne oldu? Efendim siz yaralanmışsınız. Çok kanamanız var sizin.
Simonika, pamuk getir hemen, çabuk ol.
Peki.
Aman Tanrım.
Ne oldu? Ne oldu böyle? Nasıl yaralandın?
Yok bir şey büyük anne. Çekmece kırıkmış fark etmedim ama iyiyim. Küçük bir yara sadece, o kadar.
Abla hayır hayır, çok kötü kanıyor. Hemen doktora gitmemiz gerekiyor. Çabuk ol hadi.
Hayır hayır.
Sakin ol Dişa. Buracıkta bayılacakmışsın gibi görünüyorsun.
Hayır hayır büyük anne. Ablam yalnız gidemez. Onunla ben de gideceğim,
Yalnız gitme.
Evet evet.
tamam mı?
Simonika onu götürür.
Evet.
Simonika götür onu. Acele et.
Hadi gidin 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 hadi.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk hadi.
Hadi.
Dikkat edin, dikkat edin. Gerekirse iğne de yapsınlar, tamam mı?
Tamam sen merak etme.
Acele edin.
Simonika bana yardım eder.
Hadi.
Büyük anne sen onunla ilgilen.
Simonika ablama dikkat et.
Hey hey, sakin ol, sakin ol,
Acele edin.
Olamaz kan.
sakin ol biraz, sakin ol.
Doktor onu iyileştirir ama bize kim çay yapacak ha? Sen mutfağa gidip bize özel çayından hazırla hemen. Hadi lütfen.
Hadi, hadi kızım, hadi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sen burada dur. Tamam mı? Gel Indu, hadi.
Tamam.
Ben neden burada duruyorum?
Ne kadar kötü kanıyordu. Ah, Purab'ı aramam gerek. Yo yo. Toplantıda endişelenmesin. Rama. Ee, büyük annemlere iki çay yap.
Peki efendim. Siz de ister misiniz?
Hayır, sadece onlara hazırla. Efendim Purab.
Aa, Dişa merhaba, beni aramışsın. İşim olduğu için telefonu açamadım da. Acil miydi?
Ee, hayır, e, şey ben yan çekmecenin anahtarını bulamadım da ondan aramıştım. Ama buldum.
Tamam, başka bir şey var mı?
Ben çok üzgünüm Purab, toplantını böldüm sanırım. Sen işine odaklan lütfen ve eve çabuk dön. Olur mu?
Peki, tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Rama, su kaynamış. Süt koysana artık.
E, affedersin, affedersiniz. E, hemen koyuyorum.
Purab ve Abhishek toplantıya gittiler. Ve o sinsi Pragya da evde değil. Kim var? İki yaşlı. Hı. Onlar bir şey yapamaz. Yani kimse Dişa'yla yakınlaşmamı engelleyemez.
Rama, çayla birlikte şunları da götürür müsün lütfen?
Tabii. Yakında yanında olacağım. Sangram'ın olacaksın. Çok yakında.
Affedersiniz Doktor Jyoti.
Evet.
Olamaz, bu o doktor.
Ne oldu? Muayene mi olacaktınız?
Hastanız benim.
Aa, Pragya!
Hadi Simonika.
Siz pansuman yaptırın, ben lavaboya gideyim.
Tamam git. Ben iyiyim.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Nasıl oldu?
Ah.
Gel, gel pansuman yapalım hemşire.
Ay yok bir şey yok. Küçük bir kesik sadece. Büyükanne endişelenip beni buraya yolladı işte. Aslında e, polikliniğe gitmiştim ama orada çok sıra olduğu için buraya geldim.
İyi ki gelmişsin. Sürekli yaralandığın için bu bahaneyle sık sık görüşüyoruz.
Pragya neden bu doktora geldi? Eğer içeri girersem beni kesin tanır bu doktor. Ve Pragya'ya her şeyi anlatır. Ah, olamaz. O doktorun karşısına çıkamam. Burada kalmalıyım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Birkaç gün önce Kavya'yı gördüm.
Kavya mı?
Evet.
Nasılmış?
O kadar çok kilo almış ki küp gibi olmuş.
Neden bir pansuman bu kadar zaman aldı ki? Neden hala gelmedi? Onu burada bırakıp gidemiyorum da.
Daha komik bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Okulda aile planlaması konuşmasıyla birincilik ödülü alan kız bunu kendi hayatına geçiremedi.
Nasıl?
Üç kızı iki oğlu oldu.
Ne diyorsun sen?
Evet, onu tanıyamadım. Ama karşıma gelip Bayan Kibirli deyince <laughs> kim olduğunu anladım.
<laughs>
Okulda herkes bana bu isimle seslenirdi. Ha? <laughs> Ne günlerdi ama. <laughs>
Ha, ne eğlenirdik.
Söylesene, senin hayatın nasıl?
<laughs> İyi.
Aa bak, e, haberlerde gördüm. Kocanın konseri çok başarılı olmuş.
Öyle oldu.
Sonuçta senin gibi karısı olan biri asla hayatta başarısız olamaz.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır hayır, doğru söylüyorum. Kocanı da getirseydin keşke. Bu beni çok mutlu ederdi, inan bana.
Neden?
Çok eğlenceli çünkü.
Şaka yapmayı sever gerçekten.
Seni çok eğlendiriyor olmalı, ha? Hadi bakalım, pansumanın tamam. Şimdi kahve içelim, hadi.
Şimdi olmaz. Evde çok işim var. Başka gün gelir abiyi de getiririm, tamam mı?
Söz mü?
Söz.
Tamam. <laughs> İlaçlarını mutlaka zamanında al, tamam mı?
Aa, sen de içeri gelseydin ya.
Uzun zamandan beri ilk defa arkadaşınızı görmüşsünüz. Ben sizi rahatsız etmek istemediğimden burada bekledim efendim.
Ne olacak? Gelseydin keşke.
Gidelim mi?
Hadi.
Affedersin. Seni daha önce görmüştüm.
Beni mi? Yo, ben buraya daha önce hiç gelmemiştim.
Ama nedense içimden bir ses hasta mı olduğunu söylüyor bana.
Hasta mı dedin? Senin hastaların evli kadınlar sonuçta ama e, o evli değil ki.
Ben bilmiyorum. Belki yanılıyorumdur ama...
Tanrım, umarım beni hatırlamaz.
Sanırım yanılıyorsun Jyoti. Sonuçta buraya her gün bir sürü hasta geliyor. Belki onu birine benzetmişsindir, değil mi?
Hatırlayamıyorum ama tanıştığımızdan eminim.
Gidelim mi efendim?
Tamam, gidelim. Teşekkürler. Hadi.
Güle güle. Nedense onunla tanıştığımı hissediyorum.
Evde yaşlılardan başka kimse yok. Dişa'yla konuşma zamanı. Sangram'ın geldi tatlım.
Uyan ve benimle gel Dişa tatlım.
Dişa Pragya'dan daha çok korktu. Pragya'yı görünce umarım içi rahatlar.
Neden biri buradaymış gibi hissettim?
Dişa, Pragya geldi. Onu görünce rahatlarsın.
Tamam, hemen geliyorum.
Ah.
O bunak gelmeseydi Dişa'mın elini tutabilirdim. Ama önemli değil Dişa. Burada kalacağım. Başka fırsatlarım da olur. Hem de bir sürü.
Ah!
Pra...
Ah!
Pragya.
Ne oldu?
Sana ne oldu? Gel buraya.
Ne bağırıp duruyorsun?
Dişa her şeyi anlattı.
Ne anlattı?
E, yaralanmışsın ama kitaplarla uğraşıyorsun.
İyi de büyük bir yara değil, küçük bir kesik sadece.
Eğer küçükse neden hastaneye gittin he?
Aa!
Ah, ah.
Hiçbir şeyi düzgün yaptırmıyorsun.
Bir saniye, otur. Çalışmana izin vermiyorum. Yaralandığın için sana bakıyorum, yardım ediyorum ama sen...
Sen böyle mi yardım ediyorsun? Ben kendi işimi yapabilirim. Yardım etmene ihtiyacım yok.
Şimdi anladım. Başından yaralanmışsın.
Görmüyor musun? Başım değil, elim sarılı.
Başına darbe almamışsın ama beynin zarar görmüş. Git tedavi ettir.
Bence sen gözünü tedavi ettir.
Benim gözüm ve aklım gayet iyi çalışıyor ama sen delirmişsin.
Seninle konuşmayacağım.
Hey, buraya gel. Hey!
Aa,
Bir saniye. Kalbin hızlandı. Tabadap, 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 tabadap. Tekrar dinleyeyim şunu. Ha, ben de seni seviyorum. Ha, beni sevdiğini biliyorum da ondan söyledim.
Ee, e, bir şey yapayım mı?
Hayır hayır ben şey şey yaparım.
Dur.
E, ben...
Bir saniye. E, masaj yapayım.
Hayır hayır. Büyük anne. Büyük anneye gideyim.
Büyük anneme ne olmuş?
Büyük anne çağırdı.
E, olamaz. Kendine hakim ol. Yapamıyorum. O kadar sevgi dolu ki. Onu sevmekten kendimi alamıyorum. Seni seviyorum Tombiş.
Karıma bir şey olursa sana dava açarım. Kliniğini kapatmana sebep olurum. Önce karımı muayene edeceksin diyorum, işte o kadar. Anladın mı beni?
Nedense onunla tanıştığımı hissediyor. Demek bu yüzden onu tanıdığımı hissettim. Bu kadın kliniğime gelmişti. O deli kocasıyla birlikte. Kadın hamile kalamıyordu. Ama neden beni tanımadığını söyledi? Kesin bir şey saklıyor. Hem benden hem de Pragya'dan. Ama Pragya onu abinin asistanı olarak almış. Bir şeyler dönüyor. Pragya'ya bunu anlatmam gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.